Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşeleriniz eğer çiçek açmıyorsa nasıl çiçek açtırılır, bununla ilgili çok önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Hemen elimde yeni aldığım bir menekşem var. Aldığım zaman çiçekleri hafif solgundu ve bir hafta içerisinde bu hale geldi. Bu sıkça karşılaştığımız bir durum. Menekşe bakımında şimdi sizlere yeni bir menekşe aldıysanız bu menekşe bakımı nasıl olmalı? Bununla ilgili sizlere iki tane püf noktadan bahsedip menekşelerimizin uzun ömürlü olması için bir takım işlemler yapacağız. İlk olarak eğer menekşelerinizin elimdeki gibi yaprakları solmaya başladıysa ya da çiçekleri bu şekilde kurumaya başladıysa ve açmayan tomurcukları da kuruduysa ilk yapmanız gereken bunları kesmek. Bakın görüyorsunuz, çiçeği canlı gibi gözüküyor fakat arkasında tomurcukları kurumuş. Eğer sizlerin de çiçekleriniz bu şekilde ise kuruyan tomurcukları kesinlikle bekletmeden hemen kesin. Yine bakın diğer tomurcukları da göstermek istiyorum. Bu da yine tomurcuklar kurumuş ve artık yavaş yavaş solmaya başlamış. Bu şekilde olan menekşelerinizin çiçeklerini mutlaka kesmeniz gerekiyor. Eğer biz bu işlemi yapmazsak menekşenin yeni tomurcuk çıkması biraz daha zor olacaktır ve gecikecektir. Bu işlem ile hem menekşemizi canlandırmış oluyoruz. Çünkü solan, kuruyan çiçekler üzerinde kaldığı sürece menekşeniz yeni çiçek çıkarmayacaktır. Bakın yakından da şöyle gösteriyorum. Çiçekler canlı fakat yeterince kurumuş. Hemen diğer e, solan çiçekleri de keseceğim. Menekşelerin üzerinde solan çiçeklerin uzun süre durması menekşenizin canlılığını zamanla yitirmesine sebep olacaktır. Çünkü genel olarak bu şekilde olan menekşeleri biz uzun süre bekletebiliyoruz. Bunun menekşemize hiçbir katkısı yoktur. O yüzden yapmanız gereken ilk olarak ve önemli püf nokta menekşenin üzerinde solmaya başlayan bütün çiçeklerin ve tomurcukların hepsini kesmeniz. Evet görüyorsunuz, bakın bunlar benim kestiğim menekşeler ve şimdi bunları bir kenara alıyorum. İkinci püf noktaya geçelim. Eğer yeni aldığınız menekşe bu şekilde toprağa gövde kısmı çok gömülüyse bu menekşeler için bir dezavantaj. Çünkü sulama esnasında direkt su gövdeye girecektir ve bu da menekşelerde kısa sürede yaprakların solmasına ve gövdenin çürümesine sebep olacaktır. Menekşede gövde çürümesi çok sık rastladığımız bir durum. Bunun nedeni yapılan yanlış sulamalar ve bu şekilde gövde kısmının çok fazla su alması. Bunun için yapmanız gereken sadece saksıyı değiştirmeden bu şekilde bakın kenar kısımlardan fazla olan toprağı eliniz ile almanız. Bu işlem ile gövde kısmını açacağız ve böylelikle sulama esnasında gövde kısmına çok fazla su girmemiş olacak. Yine bakın bu tarafta da var. Biraz daha alıyorum.
Menekşeleri sulama yaparken mutlaka toprağına bakın. Menekşenin toprağının sürekli nemli olması gerekiyor. Çok fazla su verip çürütmeyin. Fakat çok kuru da bırakırsanız çiçekleri kısa sürede solup çürüyecektir. Bakın hemen gösteriyorum. Bu şekilde etrafını açtım ve biraz parmağınız ile eğer bastırırsanız böylelikle gövde kısmı yeterince açılmış olacaktır. Evet, gövde kısmını yeterince açtım. Ve menekşemi şimdi aydınlık bir yere koyup sizlerle bu menekşemin sonraki halini de özellikle aşamalarını da göstereceğim. Evet, bu çıkan toprağım. Evet, aradan kısa bir süre geçti. Bakın menekşem yavaş yavaş artık canlanmaya başladı. Bunu nasıl anlıyorum? Yeni tomurcuklar çıkarmasından. Bakın görüyorsunuz, tomurcukları yeni yeni çıkmaya başlıyor. Ve sadece bu kısımdan değil, hemen bakın gövde kısmını da göstermek istiyorum. Yeni çiçek tomurcukları oluştu. Evet, daha da ilerleyen zamanlarda menekşem gayet bol bol çiçek açmaya başladı. Bakın görüyorsunuz, üzerinde bol bol tomurcuklar var. Yapmış olduğumuz bu bakım ile menekşemiz eskisine oranla çok daha hızlı bir şekilde gelişim gösterip yeni çiçek tomurcukları çıkardı. Bu aşamada özellikle nelere dikkat ettiğimi de anlatmak istiyorum. Menekşeyi özellikle konum olarak pencere kenarına direkt koydum. Fakat direkt güneş alan bir pencere kenarına koymadım. Sadece sabah güneşini kısa süreliğine alan bir pencere kenarındaydı ve aynı zamanda bol bol aydınlık bir ortamdaydı. Bu menekşenizin yeni çiçekler çıkarması ve yapraklarının daha canlı, sert olması için çok önemli. Mutlaka menekşelerinizi bol aydınlık olan bir pencere kenarına koyun. İkinci önemli nokta ise menekşelere besin verimi. Ben kendi besinlerimi kendim hazırlıyorum. Muz kabuğu suyu ya da yumurta kabuğu suyu ya da sarımsaklı suyu ayda bir dönüşümlü olarak verdim. Bütün bunların tarifleri zaten sayfamda mevcut. Eğer bu tarifleri öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımı ziyaret edip bakabilirsiniz. Ve aynı zamanda videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek vermek için abone olabilirsiniz. Evet, ikinci püf noktamız besin dedik ve üçüncüsü ise sulama. Sulama yaparken kesinlikle çok fazla su vermiyoruz. Özellikle menekşeler nemli toprakları sever. Ne çok kuru ne de çok ıslak olmaması gerekiyor. Toprağını kontrol ederek sulama zamanını ayarlayabilirsiniz.
Ve yeni tomurcuklar çıkarmaya başladıkça tabii ki eski çiçekler de solmaya başlıyor. Ve bunları da belirli aralıklarla kontrol ederek üzerinde solan, e, solmaya başlayan çiçekleri de mutlaka kopardım. Özellikle menekşelerinize şunda dikkat etmeniz gerekiyor. Altı bol delikli bir saksı tercih etmeniz gerekiyor. Eğer saksıların altı delik olursa fazla sulama yapsanız bile o fazla sulama mutlaka saksının altından birikecektir ve bunu görüp dökebilirsiniz. Fakat saksının altı delikli olmaz ise bu da fazla sulama sonucu menekşelerde gövdenin maalesef çürümesine ve bundan dolayı çiçeklerin çürümesi, yaprakların yumuşamasına sebep oluyor. Bu da çok gelen sorulardan bir tanesi. Eğer menekşeleriniz yaprakları kısa sürede yumuşuyor ve çiçeklerini döküyorsa bunun tek nedeni yapılan fazla sulamadır. Bu yüzden fazla sulama yapmamaya dikkat edin. Mutlaka kontrollü bir şekilde sulama yapın. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Menekşe ile ilgili bildiğim bütün püf noktaları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Eğer videomu buraya kadar izleyip ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorularınızı yazabilirsiniz. Eğer bu anlattığım püf noktalara dikkat ediyor ya da e, tarifleri uyguluyorsanız sonuçlarını yorumlar kısmına yazarsanız böylelikle diğer takipçilerim de sonuçları görmüş olurlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.